Kaçinges? Yalan söyleme gözlerime bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak nasıl oldu gözlerine kandı yalan, nasıl oldu gözlerine kandı yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın inan senden geçemiyorum yine sarhoş oldum geciliyorum aklımda sorular çözemiyorum gündüz mü gece mi bu göre sakın bana etmem kabul Geç sen de vur Beni her seferinde böyle yaparak Esen de tuş Geçmez gurur Harcayı bölümü tüketip pişirir insan de tuz Nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor Erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok Uzatmanın da Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inandıktım geçilmiyor tuzaklarından Yalan söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Gözlerime bak Gözlerime bak Yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak Bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak Bu kez gözlerime bak Bu kez gözlerime bak oldu gözleri